Bir grup bu adamlar emekliyi bu kadar ezerken emekli sussun istiyor. Asgari ücretli bu kadar dardayken asgari ücretli sussun istiyor. Biz onları susturmamaya, onları meydanlara çağırmaya, bir büyük mücadele etmeye and içtik, yemin ettik. Durmadan bu meydanları doldurmaya, emeklileri buraya çağırmaya, emekçileri buraya çağırmaya ve bir büyük mücadele başlatmaya kararlıyız. Birileri sosyal medyadan, birileri oturdukları sıcak evlerinden burun büküp ne yapacaksınız diyorlar. Hazır mısınız? İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkıp kadına karşı şiddeti arttıranlara kırmızı kart. Emekliyi sefalet ücretine mahkum edenlere, 14.500 lira diyenlere kırmızı kart. Asgari ücreti %30 zamlayıp cebimizden 8'er bin lirayı alanlara, 30 bin lira asgari ücret yapmayanlara var mısınız kırmızı kart? Burada emekliler. Emekliler, kırmızı kartlar elde mi? Bunları gönderiyor muyuz? Tayyip Erdoğan'a emekliyi yok saydığı için kırmızı kart gösteriyoruz. Asgari ücretliyi yok saydığı için, çiftçiyi yok saydığı için kırmızı kart gösteriyoruz. Bu kırmızı kart bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu her yerde, her toplantıda, her sokakta, her pazarda, her işçi servisinde, tarlalarda, köylerde, bahçelerde, nereye gidiyorsak, ayak basıyorsak o yerde, 973 ilçede sandık gelene kadar ayağa kalkıyoruz ve kırmızı kartlarımızı gösteriyoruz. Sarı kartı 31 Mart'ta gördünüz dedik. Sizi duymadılar, sizin sesinizi söyleyen bizi dinlemediler. Bundan sonra ondan bir şey istemek yok. Bu maaşlarla geçim olur mu? Geçim olmazsa, geçim yoksa seçim gelene kadar bundan sonra kırmızı kartlarımızla seçim istiyoruz. Kim şikayet ediyorsa, kim seçim istiyorsa kartını alsın kaldırsın. Bu iktidara kırmızı kart gösteriyoruz. Hep beraber, hep beraber, hep beraber.